Sevgili izleyenler, Viyana Çalışanları Destekleme Fonu yani V A F'ın hizmetlerini ekranlarınıza zaman zaman getiriyoruz ve V A F ile birlikte Viyana Sağlık Bakanlığı işbirliğiyle düzenlenen yeni projeyi basın toplantısıyla duyuran V A F ve Viyana Sağlık Bakanlığı Viyana Belediye Sarayı'nda bir basın toplantısı düzenlediler. Şimdi kameralarımızı bu basın toplantısına çeviriyoruz.
Viyana'da faaliyete geçen ve adı V A F olan, yani Viyana Çalışanları Teşvik Fonu birçok kişiye, özellikle eğitimini yarıda bırakmış insanlara yeni eğitim olanakları ile iş imkanı sunuyor. Özellikle sağlık sektöründe olan ihtiyaca yönelik sağlık ve bakım elemanı yetiştiren bu kuruluşta kişiler kursları bitirdikten sonra çok rahat iş bulabiliyorlar. Bu kurslar sayesinde sağlık alanında yetki kazanan bin kişi hemen işe yerleştirildi. Viyana Belediye Başkan Yardımcısı Renate Brauner ve Viyana Eyalet Sağlık İşleri Başkanı Sonja Wesley'in öncülük ettiği bu eğitim ve iş imkanı kampanyasına halkımızdan büyük ilgi bekleniyor. Kurslara katılımla alakalı ya da kursların içerikleriyle alakalı bilgi için iki yüz on yedi kırk sekiz beş yüz elli beş nolu telefondan bilgi alabilirsiniz. Ya da w w w nokta v a f nokta et'ten de katılım şartlarıyla ve her türlü konuyla ilgili bilgiler bulabilirsiniz.
Also es war so, dass ich sehr unzufrieden war in meinem Beruf und eigentlich immer schon im Gesundheitsbereich arbeiten wollte, dann am Arbeitsamt darauf aufmerksam gemacht wurde, dass es dieses Programm gibt.
Evet, ben de daha önce mesleğimden memnun değildim ve sağlık alanında çalışmak istiyordum. Daha sonra böyle bir eğitim programının olduğunu öğrendim ve başvurdum ve alındım.
Ich mich dann dort beworben, wurde auch genommen, mich auch in einer Schule beworben, wurde auch dort genommen.
üç senelik bir eğitimden sonra mezun oldum.
Der Wiener Arbeitnehmerinnenförderungsfonds ist eine Einrichtung der Gemeinde Wien, hat im Grunde wichtigen Auftrag, Arbeitnehmer und Arbeitnehmerinnen beim Weiterkommen im Beruf zu unterstützen.
Biz Viyana Belediyesi'nin kurmuş olduğu İşçileri Destek Fonu'nun temsilcileriyiz. İnsanlara meslek seçimleri konusunda ve çalışırken de eğitim almaları konusunda destek, danışmanlık hizmetleri veriyoruz.
Ein für uns ganz wichtiges Programm, auf das wir besonders stolz sind, ist das Programm Pflegeberufe, wo wir Arbeitssuchenden Wiener und Wienerinnen die Möglichkeit bieten,
Bu eğitimin çok güzel bir avantajı da eğitim sonunda çok kolay iş bulabiliyorlar.